Afşin denince aklınıza neler gelir? Hadi biraz düşünelim. Benim ilkokulda öğrendiğim Afşin Elbistan Termik Santrali. Ve kafamda şöyle canlanır. Kömür, fabrika bacaları, pis, kara bir şehir. Ama aslında Afşin hiç öyle değilmiş. Özellikle ilginç oluşumlu doğa, kaya, dağlar, su ve kanyonlar, mağaralar seviyorsanız, keşfetmeye hazırsanız Afşin tam size göre. Şimdi bu videoda editlediğim, gösterdiğim yerlerin isimlerini size tek tek söylemeyeceğim. Çünkü belki gitmek istersiniz. Gitmeden de güzel bir araştırma, kendinize rota çizmek istersiniz. İşte o zaman Afşin'in tadına varabilirsiniz. Soğuk sular, kanyonlar, derin vadiler, şelaleler. Tam bir macera adamıyım diyorsanız size göre. Evet. Şimdi videoyu güzel güzel, huzurlu huzurlu seyredelim. Çok iyi yüzme bilmiyorsanız böyle atlamayı tabii önermiyorum. Gerçi yüksekten atlamayı hiçbir şekilde önermiyorum. Çok tehlikeli. Hele bilmediğiniz sularda. Ama şunun altına girip serinleyebilirsiniz. Şu şelalenin güzelliğine bakar mısınız? Of. Gürül gürül. Köpüklü beyaz sular. Evet, şimdi Afşin'in içine gelelim. Tamam. Her Anadolu kasabası gibi beton. Ama belediyenin güzel tesisleri var. Ashab-ı Kehf burada. Mağaraları burada. <laughs> Şimdi biraz önce gösterdiğimiz Kanyon'un köyünde, yine ismini söylemeyeceğim. Drone çekimi esnasında drone'u gören bir çocuğun drone'dan kaçışı. <laughs> Burası çok komik. Çok eğlenceli. Umarım çocuk da travma olarak kalmamıştır. Evet, nihayet son adımlarına geliyor. <laughs> Evine ulaşacak. Kurtuldun minik kahraman. Evet, Ashab-ı Kehf Külliyesi, mağaraları ve şehrin içinde aynı isimle anılan bir de yeni yapılan bir camisi var. İnanın her şey için buraya gelmeye değer. Şu taş işçiliğinin güzelliğine bakar mısınız?
Aklıma geldiğinde
İnanılmaz. Önce şöyle çevreye bir bakalım. Sonra çilehanelere, dervişlerin çile çektikleri yerlere gireceğiz. Afşin'de çok yeşil yok ama oluşumları, vadileri, akarsuları, şelaleleri gerçekten inanılmaz. Şehir turizmini sevmiyorum, ben dağ bayır dolaşayım diyorsanız işte size Afşin. Evet, şimdi girdik çilehanelerin olduğu bölüme. Buralarda dervişler ufak ufak yerlerde meditasyon yapıyor diyelim. Mevla'ya, Hakk'a ulaşmak için. Herkesin özüne ya da inandığı şeye ulaşmak için farklı yöntemleri var. Anadolu'da bu Mevlevi geleneğiyle, Mevlevihanelerle, çilehanelerle olmuş. Bu kültür böyle yerleşmiş. Ha sen girer misin ufacık bir odaya, çile çeker misin dersen ben yapmam ama yapanlara, atalarımıza, onlara da saygımız sonsuz tabii ki. Evet, Afşin'de termik santral. Benim hafızamda kalan sadece oydu. Başka hiçbir şey değil. Kömür, kara kömür. Hep öyle düşünürdüm Afşin'i. Böyle harita gözümün önünde canlandığı zaman Akdeniz'in böyle kuzeydoğusunda, Kahramanmaraş'ta yanmış, kurak, çörek topraklar ve kara kömür. Aklımda hep öyle vardı. Hadi tamam, Afşin'in güzelliklerini gördük. Biraz da çirkinliklerini görelim. İşte Afşin'in sokaklarında dolaşıyoruz. Çöl gibi, betonların olduğu bir yer. Tamam, Afşin'in böyle kötü görüntülerinden çıkıp yine harika görüntülerle devam edelim videomuza. Burada da yine serin sulara atlıyoruz. Aklımızdaki o kötü görüntüleri çıkarıyoruz. Birazdan da mis gibi kokan lavanta bahçelerine gideceğiz. Lavanta ve Afşin. Şaşırmayın. Evet, burada çok güzel lavanta bahçesi de var. Fotoğraf çekmek için. Buraya kadar geldiyseniz lavanta bahçelerini de görebilirsiniz. Karşıda dağlar, tepeler ve lavanta.
Sanırım ben suyu seviyorum. Yine geldim bir su kenarına. Oh, hava sıcak. Dal bile kıpırdamıyor, bakar mısınız? Bırakın dalı, otlar bile kıpırdamıyor. Ulu kayalar ve şaşırtıcı şekilde su. Çorak topraklar.